Ana evini kırıyor. Niye kırdı ki? Harbiden evini kırıyor arkadaşlar. Bakalım derdi neymiş? Evi kırdığına göre kesin ya taşınıyor ya da korktu bir şeyden arkadaşlar. Balon kafa! Balon kafa bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Acil acil bak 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 bak. Senin video, sen neden evini kırıyor? Evet. <laughs> Ne var bak şimdi. İzleyici diyor arkadaşlar. Evet, her zaman balon kafanın istediği neler var? Like var. Tamam mı? Nike var daha doğrusu. Ba- balon kafanın isteğiyle Nike at diyor arkadaşlar. Bana değil, bana. <laughs> Ağlayacağım ya. Gel buraya, gel gel. Tamam, başka ne yapsınlar? Mesela mesela yorum atın arkadaşlar. Tamam mı? Yorum atın. Sonrasında abone olun. Ay bak. <gasps> Ama bir şey diyeceğim, ben baloncu konuşuyorum ya. Tamam, yorum atın, abone olun değil mi? Evet, abone olursanız arkadaşlar beş yüz bin abone olursa balon kafa sizi kafa köyüne götüreceğim. Haberiniz olsun yani. Ben size neye gel bak. Geldim, ne oldu? Aa bakayım. Baloncraft izleyici ne verdi? Aa izleyici verdi arkadaşlar, helal. Bana da bir şeyler yollasanız da iyi olurdu ya. Bu ne? Burada ters maske giremez. Tamam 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 dur dur vurma vurma. Bakayım. Tamam, vermeyecekler sana, vermeyecekler. N- ne? Nun bu var. <gasps> Sana onu mu verdiler? Tamam balon kafa dur dur dur. Bak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Vallahi var ya tarlanda zıplarım. Tamam zıpladım. Tamam bir dakika şuraları bir söndürelim. Burada ne var? Klav Blonkaf. Bak dur yandı. <laughs> Tamam tamam. Klav Blonkaf nublar girin. <laughs> Hadi bakalım. Bakayım. Evin yarısını mahvetmiş ya. Söndür söndür. Tamam tamam söndür söndür arkadaşlar. Yakıyor sonra. Yok yok. Akıllanmaz bu gerçekten. Hala yanıyor. Baksana da ya. <laughs> O diyor bir de arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapacağımızı soralım. Ben hala yanıyorum ya. Dur bakalım şurada bir sönersem. Oo <laughs> rahatladım vallahi ya. Görmedi görmedi görmedi. Tamam hadi kaçalım arkadaşlar. <laughs> Havuçlarına bakıyor. Ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. <laughs> Dur dur bak, anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Ne yapacağız bu videoda, yardım edeyim sana. <laughs> Tamam bağırma bağırma. Ne yapacaksak yardım edelim, tamam mı? Tamam hadi. Vev lazım. Tamam bağırarak konuşma. Ben de bağırırım. <laughs> Tamam dur dur. Arkadaşlar bu evi beğenmemiş. Bu evi değiştireceğiz. Topraktan daha da büyük bir ev yapacağız. Evet. <laughs> Bu kadar basit. Bu arada ben yeni eşyalar yaptım kendime. Yine kullanıyorum bunları. Toprak getir. Tamam toprak getir. Evet arkadaşlar daha fazla büyük bir topraktan ev yapacağız. Hemen ben buradan toplayabildiğim kadar. Dur dur ne istiyorsun yine? Tamam cam da getireceğim. Bekle. <laughs> Allah'ım yarabbim bir de vuruyor arkadaşlar. Buradan toprakları balon kafayı verelim. Tamam mı? Birazcık cam yapalım. Bakalım camlardan ne yapacak. İnşallah düzgün bir şey yapar. Dur dur gel gel. Tamam gel. Ne oldu? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Vallahi kafana kürekle ay kazmayla vuracağım he. Tamam onu da yaparım. Arkadaşlar bunun isteği bitmiyor. Bak vallahi var ya <laughs> yemin ederim trollememek için zor tutuyorum. Haberiniz olsun. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bu bölümde bu bölümde onun dediğini yapalım. Tamam mı? Kürkek var ona. Ee, kürkek. Kürkek bana lazım. Yemin ederim. Gel hadi. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar kürek bana lazım ya. Allah Allah. Dayak vakti. Evet arkadaşlar yine geliyor <laughs> psikopat. Dur dur dur. Balık bak. Al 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 al. Al bak toprak verdim sana. Hadi kaybol. <laughs> Tamam tamam bekle getireceğim. Birazcık daha getireceğim. Ya kürek ver diyor. Al tamam al al. Tamam ne yapıyorsan yap. Ben de gideyim şey alayım. Kum alayım arkadaşlar. Cam yapacağız. Kırmızı çiçek istemişti. Hemen arkadaşlar kırmızı çiçeğimiz de burada. Bak acıktırıyor. Afrin. Bak bir de bağırıyor arkadaşlar. Bak bu bağırarak konuşuyor. Sinirlendiriyor beni vallahi var ya. Tamam şimdi hemen kırmızı çiçekleri aldık. Sonrasında arkadaşlar bize kum lazım da. Kumu nereden bulacağım ben ya? Akarsu falan bulmak lazım da. Bakalım. Bakalım bulursak belki bulamayabiliriz. on üç tane yeterli olur. Bayağı bir fazla bir şekilde artık ne yapıyorsa yapar. Galiba camları boyamaya çalışacak ama bak havuç bitmiş, bana havuç lazım. Baksana tarladakini almıyor, gidiyor envanterinde bitiyor arkadaşlar, havuç bitmiş <laughs> diyor ya.
O kadar avucu var ha. Pintinin teki gerçekten. Şimdi birazcık toprak alalım. Kaç tane alacağım bilmiyorum. Küreğimi de aldı durduk yere. Ben niye küreğimi verdim? Abi bir şey diyeyim mi? Ben harbiden neden küreğimi verdim? Oh, çok güzel yaptım vallahi. Evi kendince yapıyor arkadaşlar. Ben kendisine bıraktım. Malzemeleri balon kafayı götürelim. Sonrasında ben yaptığım zaman diyor ki güzel olmamış. Yok şöyle olmuş, böyle olmuş. Uğraştırıyor beni. Arkadaşlar topraklarımızı aldık. Toprak evet. <laughs> Toprak değil tabii. Kumlarımızı aldık arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ben şuradan. Toprak bir dakika fırın yapacağım çabuk. Hızlı bir şekilde yaparsam çok güzel olur. Tamam, kaç tane oldu? sekiz, dokuz. Tamam. Neredesin ters maske? Tamam geliyorum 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 bekle. Vallahi enteresan şeyler yapıyor ha. <laughs> Kendince ev yaptı da arkadaşlar bu aynısı ya. Sadece birazcık daha simetrik. Kral balon kafa. Tamam balon kafa. Şimdi bak ben sana getireceğim camları, tamam mı? Bekle. Fırın yapmamız lazım. Bunlar burada pişecek. Hadi bakalım. Bunlar burada pişemiyor. Tamam dur dur bekle, öleceğim. Öleceğim. Ölürsem var ya. Hadi gel. Tamam durdum durdum. Oh diyor bir de ya arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şey yapıyor bilmiyorum. Ben buradan camları iki dakika ayarlayayım. Hafreyin diyor. Tamam hafreyin. <laughs> Ağlayacağım ya. Arkadaşlar gidelim birazcık odun alalım. Şuradan ben bu ağacı bir kırarsam çok güzel olur. Camları pişireceğiz. Artık ne yapıyorsa yapsın. Boyaları da vereceğim şimdi ona. Şu an boyalarla ne yapacak? <laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar yakıt olacak. Madende nedense kömür almadım. Aa ben gizli bir sandık yaptım. Size onu göstereceğim arkadaşlar videonun sonunda. Ama balon kafayı söylemeyin. Söylerseniz küsebilirim hemen. Şimdi bu camlar pişsin de. Al al sana. Tamam cam getiriyorum. Bak bak balon kafa. Bak boya al. Bak attım boyaları. Al. Lal boyaları. Tamam aldım boyaları. Tamam o zaman şöyle bir dakika. Galiba şöyle yapayım. Bu cam... <gasps> Tamam görmedi <laughs> arkadaşlar şimdi <laughs> yanlışlıkla yanlışlıkla bir şey. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Yapmadım bir şey yapmadım bir şey. Bana odunun lazım ya. Odunun var mı? Odun var mı ya? At at hadi at. Odun at. Evet ben niye bundan bir şey istiyorum ki? Vallahi ben de hata <laughs> gerçekten. Şimdi arkadaşlar bunları ince cam yaparsak daha hızlı bir şekilde şey yaparız da bunu nasıl boyuyorduk? Bu böyle miydi? Yoksa şöyle miydi? Ya bu nasıl yapılıyordu ya? Cam, ince cam, ince cam. Boyalı cam. Evet arkadaşlar bize birazcık daha boya lazımmış. Tamam hadi diyor hadi diyor. Arkadaşlar birazcık daha oduna ihtiyacımız var. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Madene gireyim. Benim burada zaten fırınım vardı. Niye ben burada pişirmiyorum ki? Bakayım bunda inşallah güzel bir tane. Evet demir varmış. Tamam bu demiri alayım. Burada kömürlerimiz var arkadaşlar. Buradan kömürleri alırsak daha güzel olur. Çünkü pişirmiyor. Vallahi pişirmiyor. Kaç tane kömür oldu? altı tane kömür oldu arkadaşlar. Hemen buradan bir gidelim. Kral gibi ev oldu. Evet arkadaşlar. Kral gibi ev oldu diyor. Bir şey diyeceğim. Gerçekten değişik bir şey yapıyor ha. Vallahi var ya enteresan. Yine başladı maske maske ters maske diye. Ne ne oldu balon kafa gel. Söyle bakayım. <laughs> Aşağı attım. <laughs> Topkak bitti. Tamam kö şey kükek ver, ay, şey, kürek ver ben şey yapayım. Bak kürek ver iki dakika. Küreğini ver olur. Yoksa yapmam. Hadi bakalım. Al işte ya olmaz diyor. Tamam tamam verme verme. Allah'ım ya bu çocuk nasıl bir dayaklık ya. Dur dur. <laughs> Neyse gidelim arkadaşlar. Çubuk alalım. Zaten demirimiz vardı. Kendimize yeniden bir tane kürek yaparız. Toprak veririz. Toprak getirin. Tamam tamam getiriyorum getiriyorum. Arkadaşlar <laughs> galiba sizle konuşuyor. Getirin diyor. Çoğul kullanıyor. <laughs> Baksana onun Türkçe iyice gitti. Keşke karışmasaydım arkadaşlar. Vallahi var ya inanılmaz şekilde enteresan <laughs> şeyler oluyor. Şimdi ben şuradan hemen kendime bir tane kürek yapayım. Küneyi yaptıktan sonra hızlı hızlı şunları ben bir kırarsam çok güzel olur. Nasıl bir ev yaptığı hakkında bir bilgim yok. Yani önceden kendi yüzünü falan yapardı arkadaşlar. Bu sefer havuç büyümüş diyor. Evet arkadaşlar tarlasıyla ilgileniyor. Şuna baksanıza. <laughs> Vallahi var ya Şimdi kaç tane gerekiyor buna bilmiyorum. Şimdilik ben götüreyim. Sonrasında artık ne yapıyorsa yapsın arkadaşlar. Birazcık havuç yiyelim. Şöyle arkamı dönersem. Tamam, yediğimi görmesin. Gördüm acaba? <laughs> Ağzı yüze bak. Cam nerede, nedir ya? Tamam geliyorum geliyorum balon kafa geliyorum. Çok değişik bir ev yaptı. Gerçekten inanılmaz. Vallahi galiba değişik. Gerçekten değişik. Gel şimdi balon kafa. Bak şimdi ben sana camları veriyorum. Dur vurma ki yapayım bak. Oğlum iki dakika rahat dur. Gel. <laughs> Ya vereceğim vereceğim. Dur dur. Dur daha çok yapayım. <laughs> Al al. Yemin ederim var ya <laughs> tam dayaklık yemin ederim ki ya. Şimdi şuraya bir tane daha bırakalım. Olmaz mı? Bak ya. Öldürdü arkadaşlar. Vallahi var ya. Ne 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 olmaz? Bundan mı istiyorsun sen? Bundan mı istiyorsun? Kılağın cam. Ha tamam tamam. Kılağın cam. Al al. İnce camları istemiyor mu ya? Tamam. Ne olmuş sanki ya vallahi. Al sana toprak da vereyim al. Tamam gidiyorum. Dur <laughs> evin içine attı, dur bekle. Dur arkadaşlar birazcık daha cam alalım. Burası galiba. Neyi ver neyi? <laughs> Neyi vereyim neyi? <laughs> Ha toprağımı al al. Al al tamam tamam burada unuttum. Bak burada gördün mü? Pardon elim çarptı <laughs> elim çarptı. Aferin diye arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Bakalım şimdi bizim toprak, ay toprak diyorum ya, kum almamız lazım. Şurada bir su birikintisi falan varsa çok güzel olur da. Galiba yok değil mi? Bak hala bana sesleniyor ya. Neyse dur bakalım. Çokça mı getir? Hemen gidelim arkadaşlar. Buradan topraklarımıza bak. Ben bunları toprak demekten sıkıldım. Bak o kadar çok toprak toplattı ki. Toplattı. <gasps> Aa, gidiyor gidiyor vallahi ben de acaba bir gün kalktığımda arkadaşlar kafam balon kafa gibi böyle kel, tipsiz. Çiçek lazım. He çiçek istiyor <laughs> arkadaşlar. Öyle bir şey olabilir mi? <laughs> Yani bir anda bir bakıyorsunuz ters maske şey olmuş. Balon kafa. <laughs> Vallahi var ya enteresan olur. Hemen gidelim balon kafanın yanına doğru. Arkadaşlar noob maske yine lonladı. Ne olmadı? Nasıl bir ev ya? Yemin ederim var ya. Dur bekle balon kafa. Tamam bir sürü var, bir sürü var. Dur öldürme. Hemen hemen sana yapayım. Hemen sana yapayım. Hemen sana yapayım. Tamam. Al bak cam cam al al. Bak bir sürü cam var gördün mü? Attım sana. Tamam bunlar da burada pişsin. Heh tamam şimdi bak balon kafa. Düzel bakalım. Düzel bakalım. Güzel olmuş ha. Vallahi var ya güzel olmuş gerçekten. Tamam aferin aferin. Aferin sana. <laughs> Yakalandık. <laughs> Ha ben mi koyayım? Tamam tamam bana bıraktırıyor. Tamam dur bakalım. Şimdi buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane. Tamam. Burayı da kapatayım mı? Tamam dur. Ne istiyorsun yine? Kapak lazım. Kapak mı? <laughs> Kapak olsun. Hadi bakalım. Gel gel. Şey mi? Kapı kapı. <laughs> Tamam tamam kapak ne ya? Tamam bak al. <laughs> Nasıl? Bu olur mu? <laughs> Ya seni gebertirim ha. Ya geliyor geliyor buraya arkadaşlar. Dur dur gidelim bak açlıktan öleceğim. <laughs> Yemin ederim var ya. Şimdi bu, bu kapak lazım. Tamam tamam geliyorum geliyorum. Kapı istiyor. Kapak. <laughs> Baksanıza kapı diyor. <laughs> Kapıya da kapak diyeni ilk defa duydum. Gidelim arkadaşlar hemen. Buradan <laughs> birazcık şey alalım. Oo vallahi var ya uzaktan uzaktan bakıp bakıp kendini övüyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan birazcık şey alayım. Odun alayım. Şuradan ben ölebilir miyim bir? Yemin ederim ölemiyorum bile. Vallahi ölemiyorum. Heh tamam <laughs> harikayım. Tamam şimdi balon kafa gel. Gel kapıyı yapıyorum. Al sana bu da kapak olsun. <laughs> Tamam tamam tamam. <laughs> Bak var ya, gebertirim seni. Bırak peşimi, bırak peşimi. Arkadaşlar. <laughs> Aa, yakıyor. Aa, sıkıştım burada. Dur, dur, çık çık. Tamam. Tamam tamam, yakma yakma. Yakma yakma yakma. Yakma yakma yakma. Yakma arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olduğu zaman <laughs> çok kötü yanıyor. Düzelteyim düzelteyim gel. Ha bak buraya kapakını koy. <laughs> Tamam mı? Gel. Bak vurma. Ha ben mi koyayım? Bunu bile bana yaptırıyor ya. Dur içeri koyma. Heh, ha çalış diyor bak. Tamam bak şuraları da kapatalım balon kafa. Bak nasıl durdu? Güzel güzel. Tamam bak akıllanmışsın sen. Güzel. Üst <laughs> o evin üst tarafı niye yok balon kafa? Vallahi enteresan arkadaşlar. Evin tepesi yok vallahi. Sana ne ya? Tamam tamam bana ne ya? Bana ne ya? Tamam. Tamam dur, ne vuruyorsun? Camını kırayım mı? Camını kırayım mı? Camını kırayım mı? Kırarım ki. Heh. <laughs> Yaktı bir de. Ne oldu? Camını da kırdım bak. Ya. Cam kafa. <laughs> Tamam tamam geri gerini bırakacağım bak. Gördün mü? Bıraktım. Şimdi buradaki camları alayım da sonrasında kırar mırar. Tekrardan tamir ederiz arkadaşlar. <laughs> Diyor şuna bak ya. Arkadaşlar vallahi güzel bir ev oldu. Burayı nasıl yapmış? Hemen burayı bir düzeltelim. Tamam. Burası niye böyle ya? Balon kafa bir sıkıntımız var. Bura ne oldu buna? Ana, bura karardı, bir şey oldu buna. Allah Allah. Enteresan. Balon kafa ne oldu? Ana zenci oldun. Bak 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 bana bak bana bak. Bak gördün mü? Karardım. <laughs> Şuna bak. Çok enteresan. Bak aydınlık. Karanlık. Tamam gel hadi kavga. Tamam orada dur. Tamam. <laughs> Tipe bak ya. Zenci balon kafa. <laughs> Tamam tamam bir tane daha vurayım. Öldürdüm. Hadi arkadaşlar ben kaçıyorum. Bu kadar dayandığım yeter. Vallahi var ya. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Oha mı? Ne? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Hani kim? Al işte. <laughs> Kandırdı ya. Kandırıcı arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.